Dostlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Emrah Çelik'in yeni plugin çıktı. Daha önceki pluginleri biliyorsanız Shaper serisi olarak adlandırabilirsek eğer, sonunda bassshaper da geldi ve ben Kick Shaper çıktığından beri bu plugin'i bekliyordum. O yüzden benim için önemli. Size de hem ufak birkaç testini göstermek istiyorum, hem her tuşun ne işe yaradığını anlatmak istiyorum, hem de gerçek hayatta daha çok bizi ilgilendiren kısımlarla ilgili birkaç örnek göstermek istiyorum. Direkt videoya geçelim. Siz de orada bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Bu plugin niye önemli bu plugin? Yorumlarda daha önce gördüğüm gibi yetişkin bir gök bir mixinde on tane kick shaper ve sekiz tane vocal shaper kullanabilir yorumundan sonra bu plugin o yüzden benim için önemliydi. Hadi geçelim videomuza. Kullanım kılavuzunu da göstererek size kullanım kılavuzu üzerinden tek tek tuş tuş anlatacağım ne işe yaradıklarını. Şimdi bir bası mixlerken olası sorunlar var ve Emre Hoca bunu gerçekten çok iyi anlayıp, çünkü işin içinden biri olarak en önemlisi, çok iyi anlayıp çok işimize yarayacak şekilde getirmiş ve bayağı da ucuza bir plugin olduğu için on dört gün sanırım on dört gün trial var. on dört gün deneme süresi indirip size deneyebilirsiniz. Şimdi öncelikle şu input out'tan başlayalım. Sol tarafta input, sağ tarafta output var. Burada minimum gain var. Sesimizi bu minimum gain üstünde vermemiz lazım. Burası önemli. De-boom'la başlayalım. Şimdi de-boom, Kick Shaper'dan da bildiğimiz gibi o boom boom diye alttan gelen o, o rahatsız edici frekansı daha temiz bir basa döndürmek için kullandığımız bir şeydi. Fakat burada yazdığına göre algoritma tamamen farklı. Çünkü kick'teki transient'larla, sert transient'larla bastaki transient'lar tabii ki aynı değil. O yüzden o bastaki o boominess dediğiniz o vu vu diye alttan gelip şarkıyı mahveden tonu almaya yarıyor de-boom. Dimut diye bir özellik var. Yine aynı şekilde benzeri Vocal Shaper'da vardı. Ama Vocal Shaper'daki gibi değil. Burada yazdığına göre Vocal Shaper'daki algoritmadan tamamen farklı şekilde pitch tracking yapıyor. Yani bas notasını takip ediyor ve arada oluşan, geçişlerden oluşan mat dediğimiz o pisliği alıyor. İddiası bu. Deneyeceğiz, bakacağız. Şimdi bir level pluginimiz var. Level pluginimiz Bass Rider diye kategorize edilen birkaç plugin var. O plugin'in yaptığını yapıyor ama farklı olarak basın şiddetine göre değil de pink noise'a göre yapıyor ve bu daha mantıklı. Çünkü neden daha mantıklı? Çünkü bas elli hertz'ten başlayıp atıyorum yüz hertz'e çıktığında sinyal seviyesi aynı olsa bile elli hertz'le yüz hertz'in duyulabilirliği bize aynı değil. O yüzden bunu takip ederek onun gücüne değil de o pink noise seviyesinde ve gücüne göre tabii tepki veriyor ve o levelleme olayını çok güzel yapıyor ana harmoninin basın ilk frekansını takip ederek. İşte bu sayede daha stabil bir bas alıyorsunuz vesaire vesaire. Tek tek göstereceğim örneklemede. Gidelim. Şimdi punch tuşumuz var. Şimdi basta özellikle eight oh eight'te de anlayabileceğiniz gibi ilk bir milisaniyede basın bir punch'ı olur. Yani oktav değişikliğinden de olur. Kick'ten farklı basın punch'ı o yüzden. Sadece transient değil yani. Çünkü bir oktav kayması oluyor ilk milisaniyede genelde eight oh eight'te veya baslarda. Onu da göze almış burada yazdığına göre. Yani tam bir transient shaper değil. İsterseniz punch'ı arttırıp o vuruş hissiyatını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ve fade var. Fade de anladığım kadarıyla basın kuyruğu, basın tam bittiği yer var ya, basın biterken onu açıyor. Ya expander kompresör karışımı bir şey yapıyor kıstığınızda büyük ihtimalle. Kompresleyip kısıyor, açtığınızda expander'la büyütüyor kuyruğunu basın. Deneyeceğiz. Subtone, subharmonic generator anladığım kadarıyla. Center ana frekans diyelim elli hertz basınız var. elli hertz'te high işte yüzde sub bir oktav altında bir frekans üretip altına koyuyor. Yani temelde aslında anladığım kadarıyla bası stabilize edip deboom ve dimut'tan geçirip kontrollü bir hale getirip sonrasında o eksik olan kısmı da kendimiz daha stabil ve daha kontrollü verebiliyoruz. Subtone'un buradaki görevi anladığım kadarıyla o. Şimdi Sat E Q diye bir şey var. Satürasyon E Q tam olarak Bir E Q değil. Plugin içinde bir satürasyon var eklediğiniz özellikle birazdan da göreceğiniz şu heat tuşuyla iyice arttırdığınız o satürasyonun tonunu değiştiriyorsunuz aslında. Anladığım kadarıyla üç band bir linear phase bir şeyi var, e, slope'u var ve bunu arttırıp azalttığınızda basın tonunu kıssanız da alsanız da o tavrını değiştirmiş oluyorsunuz. Tam olarak bir E Q değil. Enhance kısmında press var. Press de daha önce sanırım Vocal Shaper'daki altı yüz yetmiş stili o kompresörü temsil ediyor bildiğim kadarıyla. Ee, öyle bir kompresörümüz var. Press dediğimiz yerde öyle. Çok istemeyebilirsiniz. O size kalmış. Heat dediğimiz yer tamamen satürasyon. Birazdan da bakacağız. Even bir satürasyon anladığım kadarıyla. Odd değil. Yani bir, iki, dört şeklinde gidiyor. İşte kırk hertz'e dört, sekiz, on iki şeklinde harmonikler ekliyor. Depth tuşu da L A kompresörlerin, o L A tipi kompresörlerin verdiği o derinlik hissiyatı, o genel bir genişlik hissiyatını veriyor. Hocanın dediğine göre, konuştuğumuza göre işte kendi L A iki A kompresörünün o depth hissiyatının on çarpı arttırılmış halini minik minik verebiliyorsunuz. Mix tuşu da mix tuşu işte blend ediyor. Proses sinyalle proses olmayan sinyali paralel şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi alttaki kontrollerimiz var. Standart phase tuşumuz var. Reset tuşumuz var. Güzel olmuş. Daha önce yoktu. Gidip üstten reset etmem gerekiyordu. Otomatik gain kontrolü var. Dinletip otomatik giriş çıkış sinyalini aynı yapabiliyor ve bu sayede gerçekten iyi mi yaptım, kötü mü yaptığımı anlayabiliyorsunuz. Oversampling önemli. Özellikle aliasing'i önlemek için çok mantıklı, çok gerekli bir şey. Ama Bass Shaper'da inanılmaz şekilde buna gerek olmayabilir. Ama göstereceğim birazdan abarttığınızdaki o aliasing nasıl kestiğini. Limiter tuşu var. Ceiling ekliyor. Output tuşuna gelmeden bir limiter ekliyormuş. Biz de output tuşuna sonra ekleyebiliyoruz istediğim, istediğimiz gibi. Bir de bypass tuşumuz var. Geçelim gerçek hayattaki kullanımımıza. Şimdi demin dediğim gibi örnek verirsek atıyorum bir bass sinyali şuradan yaratalım dümenden bir kırk hertz. Resetledim. Input'u minimuma getirdim. Minimum üstüne çıkarttım. Şimdi heat tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi bak kırk hertz'ti. kırk, seksen ve yüz yirmiye even dediğimiz o satürasyondan ekledi. İstersek daha önce gösterdiğim gibi satürasyon iki ile bunu arttırıp azaltabiliyoruz. Bunu göstermem önemliydi. Bunu bir göstereyim. Sonra birazdan da bas örneğinde gidebiliriz. Bir sweep yaptığım yirmi iki kilohertz'e kadar. Aliasing ne dedik ya? Sesi biraz kısayım size göstereyim. Aliasing ne dedik? Önce aliasing'in ne olduğunu göstereyim. Aliasing şu. Vıj vıj. Hani sonunda o vıj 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 diye geri dönüyor ya seken sinyal. O aliasing. Şimdi bakın böyle bir senaryo çok gerçek değil. Abartıyorum şu anda inanılmaz şekilde. Yani gerçek hayatta bu senaryo bas için çok mantıklı olmayacaktır. Satürasyon ekledikçe değişecektir ama gözünüzle de görün. Şöyle göstereyim. Ki dört çarpı açık değilken bile inanılmaz aliasing yapmıyor bu arada. O konuda da bayağı başarılı. Şimdi ufaktan bir dümenden bir plugin doktordan da birkaç şey göstereyim. Gözümüz görmüş olsun. Resetliyorum bunu. Low cut dediğimiz şey gördüğünüz gibi low cut yapıyor. Deboom bunu takip ediyor. Tam olarak bir elli hertz frekans değil. Hocam daha iyi anlatır bunu detaylı. Ben gerçek hayat senaryosuna birazdan döneceğim. Ee, Subtone'da center açtığınızda gördüğünüz gibi yeri değişiyor sürekli. Tabii bu tam bir net sinyal üretmediği için önemli değil o kadar. Depth eklediğinizde gördüğünüz gibi derinlik ekliyor. Abartabiliyorsunuz bu gördüğünüz gibi. Fazları farklı bir harmoni var burada ve o da işte genişlik etkisini yaratıyor vesaire vesaire. Burayı direkt geçeceğim çünkü daha keyifli yere gelmek istiyorum. kırk hertz bas olsaydı elimizde aynı böyle. Bassshaper ne yapabiliyor şimdi burada bakın. Resetledim. Buraya bassshaper açayım. Buraya pan'ı açayım. Şimdi siz heat verdikçe Satürasyon artıyor gördüğünüz gibi. Kısıyorum bayağı. Ama siz heat'i vermeseniz bile başka yerlerden bu satürasyon ekleniyor oraya. O even dediğimiz harmonik ve bu satürasyon E Q burada hep var ve bunun tonunu sürekli değiştirebiliyoruz. kırk hertz bir sinyal var elimizde sub. Öncelikle raw sinyali ne hale getirebiliyor? Bakın. Acayip tatlı bir satürasyonu var. Şimdi de-boom dediğim gibi o boominess hissini alıyor. Bakın. Sonra bu eksik istediğiniz sub'ı sonradan buradan subtone'da verebiliriz mesela. Bakalım. Dimat o geçişlerdeki o mat hissini alıyormuş. Ben onu inanılmaz duyamıyorum açıkçası. Yalan olmasın. Bakın şimdi. Şuraya bakalım. Level dediğim gibi pink noise'a göre takip edip stabilize ediyor bası. Deneyelim leveli de. Subtone dediğim gibi merkez ana ilk frekansı kırk hertz'e kırk hertz, işte high bir oktav üstünü, sub bir oktav altına sub generator alttan yaratıyor butonu. Bakın. Punch dediğim gibi bir transient'ını arttırıyor. İlk vuruş etkisini artıyor ama tam transient shaper değil. Başta detaylıca anlattım zaten. Bu ne işe yarar mesela en tatlı? İşte sekiz yüz yediniz var, kick'iniz yok. Popüler bir şey bu şu anki sound'umuz içinde. E, o vuruş hissiyatı nereden gelecek? sekiz yüz yedide bu eksik, pat punch'ını verdiniz. Veya işte bir yerde kick var, bir yerde kick yok. Otomatik ettik ki bu arada bu Shaper serisinin en sevdiğim özelliği Studio One'da böyle, diğer D A W'ları bilmiyorum. Sağ tıklayıp direkt her şeyi otomasyon olarak kullanabiliyorsunuz. Bu e, Waveshaper'ın şu, şu dünyası, o Emre Hoca'nın yarattığı şu dünya içindeki bu otomasyon çok tatlı. Mesela ne işe yaradı bu? Söylediğim şey. Şarkının bir yerinde kick var, bir yerinde kick yok. Kick olmayan yerde punch'ı açtık. Kick geldi, punch'ı kıstık çünkü kick'ten gelecek punch vesaire vesaire. Fade de şurada sekiz yüz yedinin bittiği yerdeki kuyruk var ya, şu bakın şu kuyruk. O kuyruğu büyütüp küçültebiliyor. Bakın. Basın bittiği ana odaklanın. Şuraya bakalım. Budur. Press dediğimiz altı yüz yetmiş stili bir kompresör veriyor. Heat satürasyon veriyor. Depth de genişlik veriyor. Şimdi her şeyi sıfırlıyorum. Bir bası ne, ne hale getiriyor? İlk ve son haline bakalım. Telefonda falan dinliyorsanız bile anlaşılacak bir fark duyacaksınız bu arada.
Sesi kapadım. Oversampling ve her şeyi açık. Her tuşunu kullandım. Her özelliğini kullandım. Bakalım işlemci kullanımına. yüzde on, yüzde on bir, yüzde on iki ve tüm özelliklerini kullanıyorum. Bu kadar özelliği kullanmanıza gerek bile olmayacaktır. Çoğu zaman elinizde düzgün bir prodüksiyon varsa bu arada. Oversampling'i açtığımda da yüzde otuzlara kadar çıkabiliyor. Genelde benim kullanımda oversampling kullanması yüzde on iki, yüzde on üç. Bu kadar çok özelliği kullanmazsanız da yüzde sekiz, yüzde dokuz. Yani ben üç gündür çıktı galiba. üç gündür kullanıyorum ve yüzde sekiz, yüzde dokuz finalde. Emre hocama söyleyebileceğim tek bir şey var. Keşke şu da olsaydı diyebileceğim. Şimdi Shaper serisi pluginleri kullanıyorum. Kullanıyoruz. Güzel, çok tatlı. Fakat oversampling'i kullanmayı ben seviyorum. Hangisinin oversampling açık ol- olmadığı halini anlayamasam da blind test'te her zaman oversampling ile olanı daha çok sevdim. O yüzden oversampling'in açık olması hoşuma gidiyor çıktı alırken. İki şey olabilirdi. Bir, tek bir tuşla bütün bu Shaper serisi pluginlerin oversampling'ini açıp kapatabilirdik. Çok pratik olurdu. Ya da Soothe'da olduğu gibi oversampling'i kullanırken açık olmasın ama çıktı alırken açık olsun gibi bir algoritma içine eklenebilirdi. Çok tatlı, çok keyifli ve çok güzel olurdu, ben eminim. Tek beni rahatsız eden Shaper pluginlerinde bu. Onun harici işlemci kullanımı vesaire vesaire çok tatlı. Gördüğünüz gibi çalışıyor şu an, şarkı içinde olduğunu varsayın. yüzde on, yüzde on bir, yüzde on iki ve dediğim gibi tüm özelliklerini kullandım. Normalde bu kadar çok özelliğini kullanmanıza gerek de olmayacaktır çoğu senaryonuzda. Şimdi gelelim genel fikrime. Şimdi genelde bazı insanlar bu all-in-one pluginleri sevmezler. İşte her özellik için kendi fonksiyonları olsun isterler. Fakat şöyle bir gerçeklik de var. Hayatımızı kolaylaştırıyor bu tip pluginler. Ve bu kadar doğru seçimler yapıldığı zaman bu tip all-in-one pluginlerde, yani her tuş için açmanıza da gerek yok ama genelde bu plugin Shaper serisi için konuşayım. Bir kombin içinde kullanıldığında tatlı oluyor. Yani benim tecrübem öyle. Vocal Shaper'da da öyleydi. Diğerlerinde de öyleydi. Bir kombin içinde birbiriyle uyumu tatlı oluyor. Demin bahsettiğim saturasyon E Q muhabbeti gibi bir saturasyon var. Arttırabiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz. Ama bu satürasyonun tavrını da değiştirebiliyorsunuz. Plugin kendi içinde bir even harmonikte bir harmonik ve bu çok tatlı bir harmoni. Bir de şey var. Yani bu saturasyon E Q sayesinde o tonu ve karakteri sürekli değiştirebiliyor olacaksınız. Bu sayede yani her senaryoya fit bir şekilde uyacaktır. Uymayanlar da olacaktır. Bunun üstüne plugin atma ihtiyacı hala duyuyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi ayrıyeten yapmanız için inanılmaz çok çaba sarf etmeniz lazım. Özellikle bu saturasyon E Q'yu veya işte buradaki diğer özellikleri tek tek kullanmanız için veya atıyorum bu depth'i vermek için atıyorum T R beşin tape plugin'i var bir tane. Onu attım, o depth'i verdi diyelim. İşte heat için bir saturasyon plugin'i attım, send'den gönderdim, levelini ayarladım vesaire vesaire vesaire. İşte bir expander attım, kuyruğunu düzenledim, işte punch'ını arttırdım, punch'ını azalttım vesaire vesaire. Bir sürü iş yapmanız lazım. Ki birebir bu sub harmonic generator'ı vesaire vesaire ayrıca ekleseniz bile her seferinde bir sürü iş. Bunu çok pratik, çok basit bir şekilde ve eğer projede de açtığımda bu çalışıyorsa bu benim hayatımı belki mix içinde otuz dakikamı daha bana geri verebilecek bir plugin ve bu objektifliğimi de süreç içinde koruyabileceğim plugin. Vocal Shaper da öyle, Kick Shaper da öyle, Bassshaper da öyle. Bazen elimizde çok kötü bir materyal olabiliyor ve Vocal Shaper'da, Kick Shaper'da tek başına yetmeyebiliyor. Ama dediğim gibi burada çok daha büyük problemler var eğer tek başına bunu yettiremiyorsanız o plugin içinde, benim fikrimce. Ama genelde bir bası mixlerken elinizde olması gereken bütün özellikler burada var. Ve buradan sonra da hala bir şey eksik kalıyorsa sendlerle vesaire veya kendinizden bir şey koymak gibi bir takıntınız varsa hala tabii koyabilirsiniz. Bütün problem çözücü tool'lar bunun içinde var. Yorumlarda okuduğum kadarıyla iki tane sorunun daha hocanın hocanın verdiği mesajlara göre cevap vereyim. Birincisi e, sidechain özelliği niye yok? Sidechain özelliği bambaşka bir algoritma, bambaşka bir konfigürasyon ve bunun içinde olsaydı güzel olur muydu? Belki olabilirdi ama problemin o problem solving olayında çok da aslında yeri yok. Ben ayrıca sidechain için bambaşka tool'lar kullandığımda oluyor. Sidechain kullanmadığımda oluyor. Sidechain bambaşka bir dünya. İki, benim kullanımda şöyle bir şey yaşadım. Bir proje geldi elime. elli hertz, yüz hertz altının side'ları o kadar çok açıktı ki ana midleri bastıracak kadar, yok edecek kadar bir e, side bilgisi vardı ve bu genişliği de istiyordu müşteri. Fakat burada o genişliği keseceğim bir şey olmadı. Fakat bu dediğim gibi nadir senaryolar ve bu ikisini sadece bir çözümü tam olarak bulamadım. Ki bunlar da sorun bile değil, yani sorun problem çözme için de bunu kullanabilir miydik bilmiyorum. Yani benim gördüğüm kadarıyla bu plugin yüzde on C P U'mu alarak benim bayağı bir vaktimi kurtarıyor. Bir bası mixlerken olabilecek tüm sorunları tek tuşla içinde çözebiliyorum. Çok tatlı bir harmonik ekliyor. Yapısı çok unique ve benzeri tam olarak bu kadar komplike şekilde yok. Yani şöyle e, benzeri bir algoritmayı kullanmak için her bir yaptığını iddia ettiği plugin'in yaptığını, bu plugin'in yaptığını iddia ettiğini yapan, yaptığını iddia eden başka bir pluginleri derlemeniz lazım ve o da ciddi bir C P U, ciddi bir emek ve bana sorarsanız e, mix içinde bu kadar çok bir, bir elemente vakit ayırmak önemli. Bass bayağı önemli. Ama mix içinde bu kadar çok vakit ayırmamız bence tatlı değil. Burada yapmak istediğim her şeyi tek plugin içinde yapabiliyorum ve ben bu tip pluginlerin bayağı hastasıyım. Bir şey hayatımı kolaylaştırıyorsa iyidir. Benim için nokta. Sevmeyebilirsiniz. Bu tip pluginleri çok iyi anlarım. Ama bu tip pluginleri sevmeseniz bile on dolar on üç dolar arası bir fiyatta, hatırlamıyorum şu anda, on üç dolar olması lazım. O fiyata buradaki bir özelliği bile kullanıyor olsanız fiyat performans açısından da bayağı mantıklı bir plugin. Ve o yüzden benden tam not aldı ve ben bu plugin'i büyük ihtimalle bundan sonra her miximde aralıksız kullanacağıma eminim. Evet dostlar, anlatacaklarım bu kadar. Ekleyeceğiniz, atladığım bir şey varsa yorumlara yazın. Eminim Emre Hoca'ya da sorduğunuzda Emre Hoca da bunların cevabını verecektir ve kendisi çok daha detaylı, bunun arka planını, nasıl çalıştığını çok daha detaylı anlatacaktır. Çünkü insanların kafasında bu eksik. Benim yorumlarda gördüğüm kadarıyla, gerek Emre Hoca'ya gelen yorumlarda, gerek bana gelen diğer pluginlerde gelen sorularda. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ek olarak sosyal medyadan ulaşıp bana sorularınızı ve işlerinizi yöneltebilirsiniz. Ve bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Peace.